Konuşmamız lazım.
Konuşalım. Elif'ciğim, bize 2 dakika izin verir misin? Hadi hayatım. Bizi biraz yalnız bırak.
Hemen kapının önündeyim. En ufak bir hareketinizde ortalığı ayağa kaldırırım ona göre.
Bu medeni bir konuşma olacak. Söz. Vay be, ne kadın. Ha, bu arada geçmiş olsun. Durumun nasıl?
Kurşun topuğun hemen üstünü sıyırıp geçmiş.
Paparazzi kameralarından tırsmışlar. Yoksa tam hedeften vurabilirlerdi. İyi nişancıdır ikisi de. Evet. Konumuza dönersek... Borcun için ne yapmayı düşünüyorsun?
Yapabileceğim bir şey olsaydı şimdi burada olmazdım herhalde.
Koskoca tekstil bu kadar mı kötü durumda?
Borç benim borcum. Şirketin değil.
Bu gece başına gelenler sadece bir uyarıydı Ömer.
Sorunu çözemiyorum. Meselemiz de bu. Bunu çok iyi anladım, merak etme.
Bir çözüm önermiştim hatırlarsan.
Hisseleri veremem. Bu babamı öldürmek olur. Bunu unutun.
Bu kadar büyütme canım. Bence bir şey olmaz. Hatta hisseleri vermemen durumunda olacaklar ona daha ağır gelebilir.
Hayır. Yapamam. Son sözüm bu. Başıma geleceklere razıyım. Başka çarem de yok zaten.
Karını fazla beklettik galiba. Hamile değil mi? Çok şeker. Demek baba oluyorsun. İnşallah bebeğiniz sağlıklı bir şekilde dünyaya gelir. Ben artık gideyim de sen dinlen. Ne de olsa zor bir gün geçirdin. Sabah hisseleri almak için tekrar uğrarım.
Tekrar geçmiş olsun.
Siz bizimle alay mı ediyorsunuz? Hangi yüzle gelip geçmiş olsun diyorsunuz? Bu nasıl bir şey? Nasıl bu kadar kolay adam vuruyorsunuz? Siz ne biçim bir insansınız? Bu kadar acımasız, bu kadar umursamaz nasıl olunur?
Olayları bu hale getiren ben değilim. Kocan kumar oynasın diye başına silah dayamadık. Kendi isteğiyle geldi, masaya oturdu. Bu kadar borcun olacak, ödemeyeceksin ve karşındakinden efendilik bekleyeceksin. Var mı böyle bir şey? Kumar borcu, namus borcudur küçük hanım. Ya ödeyecek ya da ödeyecek.
Ama ödeyemiyor. Ne olacak şimdi?
Evet, ödeyemezse ne olacağını kocana iyice anlattım. İstersen sor, sana anlatsın. Senin gibi cesur bir karısı olduğu için çok şanslı.
Alo.
Hakan.
Efendim Ömer?
Uyandırdı mı?
Evet, uyandırdın.
Kusura bakma. Başım belada.
Ne oldu?
Sonra anlatırım. Senden bir şey isteyeceğim ama aramızda kalacak.
Evet, seni dinliyorum.
Sabah erkenden odama gidip kasadaki şirket hisselerimi alıp bana getireceksin. Sarı bir zarfın içinde. Ben sana kasa şifresini mesaj olarak atacağım, tamam mı?
Hayda, bu da nereden çıktı şimdi?
Hakan kısa kes. Uzun konuşamayacağım. Sabah erkenden hastaneye getireceksin, tamam mı?
Hastaneye mi?
Biraz televizyon seyret anlarsın.
Peki tamam, görüşürüz.
Önemli bir şey yok Hakan. Hafif bir sıyrık. Yarın sabah görüşürüz. Hakan. Duymuş da.
Ömer, bu kadını durduramazsak başımız iyice belaya girecek bak. Seni tehdit etti değil mi? Ne dedi Allah aşkına?
Boş ver ne dediğini. Canım karım benim. Yarın sabah kurtuluyoruz bu kadından.
Haberin var mı olanlardan?
Gazetede gördüm. Hastaneye mi gidiyorsunuz?
Evet, sen gelmeyecek misin?
Geleceğim de Ömer'in odasında raporumu unutmuşum. Onu müşteriye yollamam lazım.
Dönünce yaparsın. Hadi sen de bizimle gel.
Hakikaten ya, acelen ne?
Uzun sürmez. Siz inin, ben yetişirim.
Geç kalma, tamam mı?
Tamam.
Polisten bir haber çıkmadı değil mi?
Baba bir gecede ne yapabilirler ki?
Ne bileyim, bu da onların işi. Adamlar sır olup gittiler işte.
Dur bakalım, biraz bekleyelim.
Vallahi ben beklemeyeceğim. Tanıdığım biri var. Onu arayacağım. Tepeden inme bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Sen de perişan oldun Elif.
Yok, ben iyiyim.
Günaydın. Ben Erol Tekiner.
Durup dururken seni niye vursunlar anlayamadım. Bilmediğimiz bir şey yok değil mi Ömer'cim?
Yok bir şey anne.
Kendi işini kendin göreceksin. Bak şimdi daha iyi takip edecekler.
Baba siz de gidin artık ha.
Gidelim mi? Niye gidelim canım? Birlikte doktoru beklemeyecek miyiz?
Babacığım beklemenize gerek yok. Hem bak Elif de çok yoruldu. Siz onu götürün. Hakan'la Ceyda da geliyor. Beni eve bırakır onlar.
Ben iyiyim Ömer.
Yo yo, Ömer doğru söylüyor. Handan sen Elif'i al götür. Biz de birazdan işimizi halledip geliriz.
Hep birlikte gideriz.
Hadi Elif, sahiden beklememize gerek yok. Biz gidelim.
İyi, evde görüşürüz.
Görüşürüz hayatım.
Hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Geldiğiniz için sağ olun çocuklar.
İstediğin bir şey var mı?
Yok. Zaten bir saat sonra çıkıyorum.
İşle ilgili söyleyeceğim bir şey var mı?
Şimdilik aklıma bir şey gelmiyor.
Zaten ararsın.
Ararım.
Murat'ı göremedim.
Çıkış işlemleri için muhasebeye gitti baba.
Çocuk yalnız kalmasın, ben de gideyim.
Tamam baba.
Ben de mağazaya döneyim. Geliyor musun?
Sen git. Ömer'i yalnız bırakmayayım şimdi.
Peki. Geçmiş olsun Ömer.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bunu niye istedim bilmiyorum ama inşallah getirdiğime pişman etmezsin.
Öyle düşünme. Ben istedim, sen getirdin. Sen getirmesen ben başka birinden isteyecektim.
Başını iyice belaya sokmuşsun Ömer ya. Hisselerini mi istiyor bu kadın? Geçici olarak mı? Yani parayı toplayınca geri verecek mi?
Bilmiyorum. Ama vermekten başka çarem yok. Ailem tehlikede.
Özellikle Elif ve bebek.
Yapma ya. O zaman bırak, gelene kadar kadın yanında kalayım.
Ben onunla baş başa olmayı tercih ederim Hakan. Hadi sen git artık. Sonra ararım ben seni.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.